Her gün yeni bir haberle gündeme gelen yapay zeka bu kez bebek sahibi olmak isteyen çiftlere umut oldu. Amerika'da on sekiz yıl boyunca tüm tedavilere rağmen hamilelik haberi alamayan bir çift, yapay zeka ile geliştirilen bir yöntem sayesinde hayallerine kavuştu.
Herkes çocuk sahibi olsun isterim yani. Herkes tatsın anneliği.
Yıllarca bekleyen, her yolu deneyen ama yine de o mutluluğu tadamayan binlerce kadın var. İşte onlara umut olacak bir gelişme yaşandı. Amerika'da yaşayan bir çift on sekiz yıl boyunca doğal yollarla ve tıbbi yöntemlerle çocuk sahibi olmayı denedi ancak her seferinde hayal kırıklığı yaşadı. Ta ki yapay zeka destekli yeni bir tüp bebek yöntemi olan STAR tekniğiyle tanışana kadar.
Tam on sekiz sene boyunca bebek hayali kuran Amerikalı çift şimdi çocuklarını kucaklamak için gün sayıyor. Peki yapay zeka bunu nasıl başarıyor? Gelişen teknolojiler tedavide yeni bir umut ışığı mı oluyor?
STAR tekniği aslında iki bin yirmili yılların başından beri üzerinde çalışılan bir yöntem. Bizim aslında klasik yollarla yaptığımız iş mikroskop altında spermi aramaktır. Bu sistem üçlü bir komponent içeriyor. Bu yöntem saniyeler içerisinde tespit edip kullanmamızı sağlıyor.
Çocuk sahibi olamayan aileler için çok güzel bir şey. İyi yönde kullanıldığı zaman teknoloji, bilim her zaman bizim için faydalı.
Yeni yöntemde yapay zeka gizli hücreleri buluyor ve bu hücreler tüp bebek tedavisinde kullanılıyor. Böylece süreç hem hızlı hem de başarılı ilerliyor.
Yapay zeka tamamen bizlerin kontrol dışı bırakılıp tek başına kullanılacağı bir alan değil. Çünkü bu bir tecrübe üzerine dayandırılıyor.
Teknolojinin devreye girmesi doğurganlık oranını artıracaktır. Olumlu bir gelişme bence.
STAR metodu henüz Türkiye'de uygulanmıyor ama birçok tüp bebek merkezinde yapay zeka doktorların en sağlıklı embriyoyu seçmesine yardımcı oluyor.
Yapay zeka ülkemizde aslında dünyayla eşdeğer hızda ilerliyor. Özellikle tüp bebek alanında. Embriyoyu seçerken yine de yapay zeka destekli programlar kullanıyoruz aktif olarak.
Peki yapay zeka teknolojisi kısırlığın tamamen önüne geçebilir mi? Uzmanlara göre bu soruya net bir yanıt verebilmek için henüz erken.